Zeynep Gürcanlı, fırsat penceresi kapanırken, Rusya'nın Ukrayna'yı işgali Karadeniz'i savaş alanı haline getirirken, kimi ülkeler içinde sıkışmış diplomaside fırsat penceresi açtı. Bu ülkelerin başında Türkiye geliyor. Ukrayna Savaşı AK Parti hükümetinin izlediği agresif dış politikayla Türkiye'yi soktuğu değerli yalnızlık, taşınamaz bir diplomasi yüküne dönüştüğü dönemde ortaya çıktı. Savaşla birlikte Ukrayna ile Rusya arasında barışı kolaylaştırıcı rolüne soyunan Türkiye bu sayede A B D ile gergin ilişkilerini düzeltme yoluna girdi. O kadar ki Türkiye'yi başından beri içinde bulunduğu F otuz beş savaş uçağı projesinden atan Washington yönetimi, Ankara'nın F otuz beş boşluğunu ikame etmek için önerdiği yeni F on altı uçak alımına yeşil ışık yaktı. Rusya ile ilişkiler fazla yara almadan sürdürülebildi. Yoğun yaptırımlar altındaki Moskova, Türkiye'yi dışa açılan mali ve insani kapı olarak görüp AK Parti hükümetiyle ilişkilerini deyim yerindeyse pamuklara sarıp kollayan bir görüntü çizmeye başladı. Avrupa Birliği ile AK Parti hükümeti arasındaki gerilim de Ukrayna Savaşı'nın ilk günlerinde rafa kalktı. Almanya, Hollanda, Yunanistan başbakanlarıyla NATO ve B M Genel Sekreterleri birbiri ardına Türkiye'yi ziyaret ettiler. Bir dönem Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan diktatör olarak bahseden İtalya Başbakanı Draghi, Türkiye'nin SAMP-T füzelerine sahip olmasına varabilecek Türkiye-Fransa-İtalya üçlü işbirliği mekanizmasının önünü açtı. Türkiye, İsrail ve Körfez Araplarıyla normalleşme yolunda ciddi yol aldı. Mısır'la ve Ermenistan'la normalleşme süreci ise ağır aksak da olsa devam ediyor. Ancak Ukrayna Savaşı'nın açtığı bu fırsat penceresinin süresi sonsuz değil elbette. Hatta bu sürenin AK Parti hükümetinin iç politikada attığı bazı adımlar sebebiyle kısalmaya başladığından bile bahsetmek mümkün. Gezi davasında çıkan ağır hapis cezaları, AK Parti hükümetiyle yakınlaşma adımları atan hem Avrupa ülkelerinde hem de A B D'den sert açıklamalarla tepki gördü. Her fırsatta Türkiye'yi diplomatik olarak sıkıştırmaya çalışan Yunanistan bu atmosferi iyi kullandı. Kendi ev sahipliğinde yapılacak bir NATO tatbikatında hedef olarak Türkiye'yi göstermeye kalkınca Ankara Türk uçaklarının tatbikattan çekildiğini açıkladı. Atina yönetimi bu kadarla da kalmadı. Yunanistan Başbakanı Mitsotakis on yedi Mayıs'ta A B D'de Amerikan Senato ve Temsilciler Meclisi'nin yapacağı ortak oturumda konuşma yapacak. A B D Temsilciler Meclisi Başkanı Pelosi'nin davetiyle A B D'ye gidecek olan Mitsotakis, kongrede konuşma yapacak ilk Yunan Başbakanı olacak. Mitsotakis'in bu ziyaret sırasında Türkiye'nin A B D'den yeni F on altı alım sürecinde baltalayacak mesajlar vermesi bekleniyor.
A B D'de Biden yönetimi satış için resmen yeşil ışık yakmış olsa da hala kongrenin onayına ihtiyaç var. Yunan Başbakanı'nın da bu yolu kapatmayı amaçladığı konuşuluyor diplomatik kulislerde. AK Parti hükümetinin Rus işgalinin ardından Ukrayna'da soyunduğu kolaylaştırıcı rol konusunda da sıkıntılar ortaya çıkmaya başladı. Ukrayna lideri Zelenski'nin Yunan E R T televizyonuna yaptığı açıklamalarda Türkiye'yi bir yandan Ukrayna'yı desteklerken diğer yandan Rusya'dan gelecek turistlere hazırlanmakla eleştirmesi Ankara'da kaşların kalkmasına neden oldu. Zelenski, E R T'ye açıklamasında devlet başkanı olarak söylemem gerekir ki dostça ilişkilere sahip olmak istiyorsak bu olacak şey değil. Bu durumu bu şekilde yönetemezsiniz, bu çifte standarttır. Bu hiç doğru değil. Türkiye'nin dikkatini buna çekmem de bundandır. Bana göre böyle davranamazsınız. Doğruluktan yana mısınız yoksa değil misiniz? Bir seçim yapmalısınız ifadesini kullandı. Sonrasında Ukrayna'nın Ankara Büyükelçisi'nin söz konusu yayında Zelenski'nin ifadelerinin bağlamından koparıldığını söyleyerek durumu kurtarmaya çalışmasına rağmen diplomatik kulislerde yaşananlar Ukrayna yönetiminin AK Parti hükümetine uyarı sinyali olarak yorumlandı. AK Parti hükümetinin Birleşik Arap Emirlikleri'nin ardından Suudi Arabistan'a yönelik yaptığı normalleşme açılımı da pek ses getirmedi. Erdoğan'ın Arabistan ziyaretinin ardından somut adım içeren ortak bir açıklama yapılmamış olması, üstelik Suudi yetkililerin biz davet etmedik, kendisi gelmek istedi beyanları, AK Parti hükümetinin Kaşıkçı cinayeti davasında verdiği büyük tavize rağmen Suudi Veliaht Prens'ten istediğini alamadığını ortaya koyuyor. İsrail'le yaşanan normalleşmede ise Kudüs pürüzü giderek daha ağırlıklı hale geliyor. İsrail güvenlik güçlerinin Mescid-i Aksa'daki aşırı dinci Yahudi provokasyonuna izin vermeleri, hatta bunun içinde yer almaları AK Parti'nin seçmen tabanında İsrail normalleşmesinin daha çok sorgulanmasına sebep olur hale geldi. Mısır'la istenen normalleşme Erdoğan'ın uzun süre adının önüne sıfatlar koyarak andığı Sisi'nin ayak diremesi sebebiyle bir türlü ilerleyemezken Libya'da da işler iyi gitmiyor. AK Parti hükümetinin destek verdiği iki isim Fethi Başağa ve Abdülhamit Dibeybe ülkenin başbakanlık koltuğu için birbirine düşmüş durumda. Savaşla birlikte AK Parti hükümeti açısından ortaya çıkan fırsat penceresi kapanmaya başlarken ülkedeki ekonomik krizde ki enflasyon resmi açıklamalarda bile yüzde yetmişe ulaştı, giderek derinleşiyor. Tüm bunları alt alta sıralayınca Ukrayna Savaşı'nın AK Parti hükümeti açısından yaklaşan seçimler öncesinde kahramanlık hikayesi yazma ihtimalinin giderek azaldığı ortaya çıkıyor. Zeynep Gürcanlı.